Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlke, bugün sizlerle beraber Minecraft Hardcore oynuyoruz. Ben burayı eskiden bayağı bir oynadım. Yani geliştim. Hemen bunları hileyle açmadan gördüğünüz gibi zombilerle mombilerle savaştım. Hala hastayım, geçmedi. Çiftlik kurdum. Burası da topraktan değil. Toprak taş bu. Yani şey olmasın diye. Creeper patlamasın diye. Sesim sık geliyorsa kusura bakmayın. Burada yemek falan var. Hazır mı? Şu anda zombilerden düştüler. Enchant'la şey çıktım. Enchant de Protection dört üç çıktı. Çok süper. Hani iyi çıktı. Burada malzemeler falan var. Burada şeyler falan var. Burada üç diamond'ım var. Onun da tamam. İşte zombilerle savaşayım. Ben hemen yanıma giyimi kalacağım. Şöyle on tane alayım. Şu protection'larımı taksam ki yok. <clears throat> Tamam. Ekran parlaklığını hemen alayım. Tamam. Benim o. Açık. Uçlar çok fena vuruyor bu building patch. Yakında kalınca da enchant falan basarım. Gel lan. Heh. Enchantlı bir şey gelsin. Neyse çok fena çakıyor. Lan. Ono. Tek tek. Ya, oha, elinde kazma var. Hayvan. Küçüklerden nefret ediyorum. Küçük zombiler.
Tamam. Enchant'la bir şey gelsin. Zombi olur ya da ok olan. Yani bow olan, yani enchant'la. Yani sesler geliyor, kusura bakmayın. Temizlik oluyor. Oha. Hayvan. Hayvan gibi çakıyor. Benden zenginler ne bunlar? O zombiler açık. Oha. Benden zengin. Yemin ediyorum. Ölmüyor lan. Hmm. Tamam. Bunlar benden zengin. Ciddi ciddi arkadaşlar, bunlar benden zengin. Hadi. Okçulardan nefret ediyorum ben. Creeper. Sadece şu kafalar. Yani ablam var. Ben gideyim. Ben geliyorum.